Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Boom Beach Frontlines oynuyoruz. Clash Royale'den farklı bir şekilde. Yine Supercell'in yaptığı bir oyun. Boom Beach kafasında bir oyun. Boom Beach'teki karakterlerle oynuyorsunuz. Burada yine adaları keşfediyorsunuz Boom Beach'teki gibi. Ve burada karakterler var gördüğünüz gibi. Sıhhiyeci, taarruzcu, keskin nişancı, lazerli korucu gibi. Diğer sağdakiler makine tüfekçi ve nişancı. Bunlar savunma kuleleri. Bir maça geçelim arkadaşlar. Oyunun temelinde iki bölge var. O iki bölgeyi ele geçirenler kazanıyor. Oyun bu kadar basit aslında. Hemen şimdi maça geçelim. Şu an beklerken bu böyle videolar gelsin mi? İlk bakış videoları gelsin mi? Onları da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şu anlık böyle bir video çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bunlar bizim teçhizatlarımız diyebilirim. Hemen karakterimi seçiyorum. Buradan alamadık onu. Ortadaki havadan küçük robotlar veriyor bize. Ve onlarla sniperler çok hasar veriyor. Ama canları da ona göre az. Şu an mermi doldurmayı bekliyorum. B'ye çok fazla kişi geldiler, o yüzden giremem. Ama şöyle biraz yardım edebilirim. B'yi iyi temizledik bence. Ama öldük. Ölünce arkadaşlar öldüğümüz karakter değişiyor bunların süreleri. Bu bir dakika beklemeye girdi. Ben o zaman sniper aldım. Şimdi o yardakçıları aldık. Buradan bastığım zaman havadan iniyorlar gördüğünüz üzere. Şunu şu adamı vursam bir kere ölecek zaten. Evet, öldü. Buradan ana kuleye menzil dışından vurabiliyorum. Ama şu an taret inşa ettikleri için şu canımız evet az olduğu için şu tankı öldüreyim. Aa evet, öldü. Orası çok kalabalık. Şu an taretleri öldürebilirsem. Evet, bir tareti indirdik. Diğerini de vuruyoruz. İkisini de öldürdük şu an ama karşı sniper bana vurdu. Son beş saniye kalmış, onu bekleyeceğim. Bu karakter iyi çünkü. Şuradan arkadaşlar onu göstereyim. Adam aldı. Ben alabiliyor muyum? Alamıyorum. Şu an karşıdakini alayım o zaman. A'yı kaybettik, hemen A'ya gidelim. A bizim için çok önemli şu an. Çünkü A'yı alırsak şu an maçı direkt kazanmış oluyoruz. Şu an iyi orayı savunduk. Hem B ve şu an B'de rakipler var. Ama şu an A'yı biz alıyoruz. B'yi de yavaş yavaş alıyoruz. Eğer süre bitmeden ikisini de alırsak, iki, iki bölgeye de hakimiyet kurarsak ondan geriye sayıyor oyun ve kazanmış oluyoruz. Şu an B'yi aldık.
A'yı da yavaş yavaş alıyoruz. A'yı da aldık şimdi arkadaşlar. Şimdi son dokuz saniye. dokuz saniye içinde rakip B'yi alamazsa biz maçı kazanıyoruz. Evet, alamadılar. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Böyle iki bölgeyi alma e, oyunu diyebiliriz. Birinci olmuşuz bu arada. Oyunun temeli bu. Yani böyle maç yapıp kupa kasıyorsunuz. Yine ilerliyorsunuz. Ve arkadaşlar sekiz seviye olmuşuz. Böyle seviye atladıkça daha farklı bölgeleri açabiliyorsunuz. Mesela şurayı keşfetmişim. Burayı keşfedince bana vereceği şey hava saldırısı ve şifa. Şu an atlayabilirim ama atlamayacağım. Ya da atladım. Mesela atladım. Elmas vererek. Hava saldırısı ve şifa sandıklardan bulabiliyorum. Yani bana direkt vermiyor. Bunu mesela büyük sandık açalım hemen. Bakalım çıkacak mı? Para geldi. Evet, hava saldırısını çıkarttık. Mesela hava saldırısı artık bende var. Onu özel güç olarak alabiliyorum. Bundan sonra da böyle video videolar eğer siz isterseniz gelebilir. Haritalar hızlı değişiyor. Yani haritaları böyle değişmesi için beklemiyorsunuz. Hava saldırısını alacağım yeni geldiği için. Sniper'ın menziline girmeden onları öldürürüm. Şu an bana tek atabilir çünkü çok fazla hasar var. Evet, sniper'ı öldürdük ama canım bir kaldı. Yani birden daha az olabilir. Gördüğünüz gibi şu an kendi base'imin içinde olduğu için bana hasar veremiyor. Ama ben ölmem lazım, o yüzden çıkıyorum. Yoksa çünkü ilerleyemeyiz. Evet, öldüğüm için hava saldırısı da boşa gitti ama kullanılmış. Ben öldüğüm için öldüğüm yere hava saldırısı düşmüş. Olduğum yere düşüyor yani hava saldırısı. Ben şu an yavaş yavaş şu tareti vurayım. Şu küçük e, yaratık mı diyeyim, robot diyeyim. Bunlar da biz olabiliyoruz yine içine girip. Yine sağ üstteki paramızla alabiliyoruz. Şu an beni takip ediyor ama onun menzili çok düşük olduğu için. Yani buraya kadar girdi ama bana vuramayacak burada. Evet, onu öldürdük şu an. Öldürünce içinden küçük küçük robotlar çıkıyor. Çok fazla hasar aldık ama bunlardan da. Evet, olduğum yere tekrar hava saldırısı düştü. Şu an B'yi alamıyoruz.
A'ya da hasar almışız. Eğer uzatmalara giderse hasardan dolayı maçı kaybedebiliriz. Yine Clash Royale'deki gibi öyle bir mantık yapmışlar. Hasardan dolayı maçı kaybetmek diye. Bizimkilerin hepsi A'da toplanmış ama B'ye gelen yok. O yüzden maçı kaybediyoruz. Yani şu an beraber ama uzarsa maç bitecek. Ortaya gideceğim. En azından birilerini görürüz diye. Evet, birini daha öldürdük. Şöyle A şu an saldırı altında. A'ya gitmemiz gerekiyor. Benim de canım çok az olduğu için öldüm hemen. Mesela bunu da göstereyim. Bunu aldık arkadaşlar. Yakın mesafe ama çok fazla hasar vuruyor. Şu an iki seviye olduğu için o kadar hasar vurmaz büyük ihtimalle. Evet, şu an kaybediyoruz. Adamlar e, süre bittiği için, süre bittiğinde bir yeri ele geçirdikleri için maçı kaybettik. Maç, oyun böyle arkadaşlar. Yani iki bölge var. İki bölgeyi kazanmaya çalışıyorsunuz. E, nasıl bulduğunuzu yorumlara yazarsanız sevinirim. E, bu video böyleydi arkadaşlar. Herkese iyi günler. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın.